Merhaba arkadaşlar. Bugün size dağınık olan bir evi yerleştireceğiz. İyi seyirler. Arkadaşlar bu dağınık evi yerleştirmek e, birkaç gün sürebilir. Ama ben iki dakikada yerleştirebilirim. Böyle dolabımızı buraya yerleştiriyoruz. Onun televizyonu var böyle arkadaşlar. Bunu da buraya yerleştiriyoruz. Gördüğünüz kare yere. Evet arkadaşlar, böyle pembe onun ses aç kısmı yeri var. Şöyle dönmüyor. Dönmüyor. Bu tahtanın olduğu için dönmez. Arkadaşlar böyle bir koltuk var. Böyle bunu buraya koyuyorum. Bir tane daha onun aynısından böyle var. Hmm, ben oturma odamı bir tane de şöyle çocuklarıma bir tane sepet ekliyorum. Pembe. Şimdi arkadaşlar mutfağı yapacağım. Şöyle bir tane pembe masa var. Şöyle. Ama ilk öncelikle ım, salona bir tane sehpa koymamız lazım. Mutfak böyle yiyecekler var arkadaşlar pembe. Koptu. Arkadaşlar yiyecekler var. Şöyle. Yiyeceklerimiz var. Ben bu yiyecekleri kuzenim sayesinde böyle yerleştirebildim. Kuzenim bana öğretti. Bunları böyle yerleştir daha güzel olur diye. Mutfağıma böyle bunu koyuyorum. Arkadaşlar. Benim ocak, fırın herhangi bir şeyim olmadığı için böyle bir tane şey yapıyorum. Kutu böyle içi boş. Ama ben böyle ters kullanıyorum. <laughs> Şimdi tuvaleti yapalım arkadaşlar. Böyle lavabo var. O da buraya olacak. Böyle bir tane küvet var. Böyle. Burada da böyle tuvalet var arkadaşlar.
Üf, koktu. Püf.
Burada bir tane pofuduk yatak var. Ben bu normalde yastık gibi bir şey arkadaşlar. Böyle anne ve e, babanın yatağı. Burada e, erkek çocuğun <laughs> yatma yeri.
Lastiğin içinde mi yatıyor ki çocuk?
Evet arkadaşlar, onu lastik olarak kullanmıyorum. İster kızlar burada yatıyor, isterseler.
O kızlar yumuşacık yerde, erkekler lastiğin içinde.
Bu bir kız kanalı mı yoksa?
Hayır. Arkadaşlar lastiği yumuşatmak istiyorsanız böyle bir havlu koyabilirsiniz.
Aa, benim kızıma.
Böyle. Burada da kız, kız ve erkeklerin iki tane koltuğu var. Böyle.
Renkleri pek iç açıcı değil ama yapacak bir şey yok.
Evet arkadaşlar, sürpriz şeyden çıktığı için. Bir de şöyle bir tane makam var. Şöyle. Arkadaşlar sürpriz minişlerden çıkıyor yine. Çocukların odasıyla annenin odası farklı olacak tabii ki. Arkadaşlar. Böyle bir tane hoparlörümüz var. Bunu şuraya koyacağım. Arkadaşlar. Herhalde çocukların odası daha kalabalık olacak. Şöyle bir tane örtümüz var. Halımız daha doğrusu. Bir tane de şöyle mutfak halısı. Böyle. Bir tane de çocuklarım için lamba var. Onu ben mecbur buna koyacağım arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar. Bunları da oturma odasına koyayım. Oturma yeri. Yiyecek unutmuşuz bir tane. Onu da buraya koyalım. Arkadaşlar ben böyle bir tane bandı şöyle yatak olarak kullanıyorum. Ee, ister böyle makyaj malzemelerini ben annenin böyle taraklarını falan buraya koyuyorum. Şimdi ise arkadaşlar minişleri yerleştirmekte. Böyle bir tane tatlı mı tatlı mor bir minişimiz var. Tokası da böyle mor. Onu buraya yaptıracağım. Arkadaşlar böyle bir tane en sevdiğim minişim var. Böyle tacı çıkabiliyor ama çıkartmayacağım. Arkadaşlar <laughs> onlar güzellik uykusuna yatacak. Annem ve baba da burada televizyon izleyecek. Ama anneyi oturtturabilirsem. Babayı da şöyle oturtayım. Bu çocuksa arkadaşlar yine burada oturacak. Arkadaşlar evim böyle oldu. Evet arkadaşlar, videom bu kadar. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Evimi beğendiyseniz lütfen yorumlara yazın. Bir eşya sizde varsa onu da yazın. Görüşürüz. Muah.